Adem Bey kolay gelsin, merhaba.
Teşekkürler Hakan Bey, hoş geldiniz.
Kolay gelsin, iyi sabahlar.
Sağ olun, sağ olun.
Yine harıl harıl hummalı bir çalışma içindesin. Bugün günlerden 14 Eylül 2023. Sabahtan beri bir program dahilinde çalışıyorsun. Bu neredeyiz ve nasıl bir iş yapıyoruz, biraz anlatır mısın?
Bugün Ünye'de Killik Mahallesi'ndeyiz. Göbü Vayıslı Mahallesi'nde. Burada bir topraksız tarım hidroponik akan su kültüründe marul serası kuruyoruz.
Hı hı.
Başladık. Birkaç gün oldu başlayalı. Serayı inşallah bir hafta 10 güne faal hale getireceğiz. Burada yaklaşık her ay yani 30 gün 45 günlük periyotlar halinde 5000 civarında marul üretimi yapılacak.
Hı hı.
Hidroponik sistemde yeni bir şeyde otomasyonlu bir seramız olacak. Yani vatandaş burayı kurduğu zaman telefonundan tüm serayı kontrol edebilecek.
Akıllı sera olacak yani.
Akıllı sera diyebiliriz.
Diye.
Biraz da o şekilde diyebiliriz. Fazla maliyetler yüksek olduğundan fazla akıllı yapamıyoruz. <laughs> Yarı akıllı yapıyoruz artık seraları.
Evet, evet, evet.
Telefonundan suyunu, pH'ini, içindeki EC'sini, gübre değerini, yani içindeki besin değerini ölçebilecek. Serayı 7/24 kamera sistemiyle kontrol edebilecek bir sistem oluşturuyoruz şu anda.
Kontrol edebilecek. Harika. Peki bu bir proje herhalde.
Tabii.
Bir Tarım Bakanlığı projesi.
Tarım Bakanlığı'nın Uzman Eller projesi bu.
Uzman Eller projesi. Yöneten arkadaşımız da, daha doğrusu uzman arkadaşımız da
Gıda teknisyeni bir arkadaş.
gıda teknikeri.
Gıda teknikeri bir arkadaş.
Evet.
Bu, onun şeyinde işte belli bir miktarını Tarım Bakanlığı, geriye kalan kısmını yatırımcı üstleniyor bunu.
Üstleniyor.
Biz de yardımcı olmaya çalışıyoruz. Güzel projeler olunca.
Peki Ordu'da arazi şartları gereğince sera olmaz ya da seracılık faaliyetleri bu coğrafyada çok yapılmaz fikrine ne diyorsun?
Yani deniliyor ancak şöyle bir durum var.
Yani söylemine.
Daralan tarım arazileri ve de seracılığın yapılabilecek yerlere maalesef ki sanayinin sürekli sanayileştirilmenin yapılması.
Hı hı.
Oysa ki Ordu bölgesine, Ordu, Giresun, Trabzon bölgesine gıda her zaman sadece 2 ay bir şeyimiz var, yazımız var bizim burada. Diğer zamanlarda seracılıkla bunu şey yapabiliriz. Yani amorti edebiliriz seracılıkla bunu. Ancak geniş araziler ne hikmetse çiftçilere sunulmuyor.
Destekleyebiliriz.
Sunulması gerekiyor.
Hı hı.
Bir sanayi sahası kuracağım dediğiniz zaman herkes yardımcı oluyor resmi kurumlardan. Ancak sera yapacağım, tarım yapacağım denildiği zaman her ne hikmetse şey yapılıyor. Soğuk bakılıyor biraz. Ancak şöyle ki iklim şartları sebebiyle Artık Akdeniz bölgesi Marmara bölgesine kaydı. Marmara bölgesi Karadeniz bölgesine kaydı.
Kuzeye doğru kaydı, Karadeniz'e. Evet.
Bir değişim var. Bir iklim değişikliğinden kaynaklı tarımın da bir değişikliği var burada. Tarımın yetiştirme koşulları.
Hı hı.
Burada bir fırsat var. Üretimde bir fırsat var Karadeniz bölgesinde. Özellikle Samsun bu fırsatı, şöyle ki Samsun bu fırsatı gerçekten değerlendiremedi diyeceğiz artık. Çünkü bütün tarım arazileri fındığa döndü Samsun'da.
Evet.
Düz arazileri, gıdayın, yaş sebzenin yetiştirilebilecek alanlar, sahalar fındığa döndü.
Evet.
Fındık bizim gözümüzde, biliyorsunuz ki siz fındık için çabalayan insansınız. Biz de fındığa saygımız sonsuz. Ancak gıdada en önemli şey fındık değil, yaş sebze daha önemli. Çünkü fındık olsa da bir soframızda olsa da olur, olmasa da olur. Ancak yaş sebze 3 öğün yemek zorundayız.
Evet. Evet.
Gıda 3 öğün yenmek zorunda.
Burada kaç dönümlük bir kaç metrekarelik bir iş yapılıyor?
500 metrekare alanda bir üretim yapacağız burada.
Hı hı.
Buradaki arkadaşlar, yatırımcı arkadaşlar, işi yapacak arkadaşlar deneme olarak yapacaklar şu anda. Daha sonrasındaki projelerini 10 dönüm ve üzeri olarak düşünüyorlar.
Hı hı.
Geniş bir alanda.
Yine hidrofonik yapılacak.
Yine hidrofonik, yine akan su kültüründe yapılacak bir sistem.
Hı hı.
Yani
Bölgemizde bu ilk değil. Ordu bölgesinde Çilek'te denendi ve yapılıyor.
Çilekli denendi, Marul'da var, Kumru'da var, işte Akçay'da var, Giresun Tirebolu'nda benim kurduğum yerinde bir sera var.
Marul'da var. Hı hı.
Oradaki bir dönüm üzerine yapılmış, Giresun Tirebolu'nda bir dönüm üzerinde yapılmış bir sera bu.
Hı hı. Hı hı.
Ve de arkadaş 2 yıldır seri bir şekilde üretim yapıyor, hiçbir sorun da yaşamıyor. Ve de toprakla avantajları çok yüksek şeyi var. Topraktan avantajlı bir üretim sistemi. Kontrol az.
Hastalıklarla mücadele olsun, beslenme aparatları olsun, daha kısa sürede ürün elde etme olsun belki.
Tabii tabii. Bitkinin şeyini veriyoruz. Bitkinin istediğini veriyoruz burada. Ölçümlerle, otomasyon cihazıyla bitki ne istiyorsa söylüyor bize zaten. Dibindeki su eğer ki bir madde fazlaysa demek ki onu istemiyor. O bünyesinde var. Ancak azaldığı zaman, bir besin elementi azaldığı zaman otomasyon cihazı otomatikman kalibre ediyor bunu. Kalibrasyonunu yapıp tankların içerisinden karıştırıp veriyor. Bunu sakın şey anlaşılmasın. Akan su kültürü tamamen kimyasal, sağlıksız bir sistem değil.
Evet, o çok önemli. Bunu vurgularsan çok iyi olur, evet.
Şöyle bir durum var. Siz toprakta da yapsanız, eğer ki yaptığınız şey seri üretimse bir süre sonra gübreyi, besin elementini toprağa da vermek zorundasınız. Suya verdiğiniz kadar aynısını toprağa da vermek zorundasınız.
Evet.
Ancak
Toprakta daha kalıcı hale geliyor bir de üstelik.
toprakta kalıcı hale geliyor. Artı atamıyorsunuz topraktan bazı şeylere, pH sıkıntısı oluyor.
Evet.
Seralar, yaş sebzede üretim yapıldıkça seralar pH'i yükseliyor. Bunu düşürmek için farklı metotlar kullanmak gerekiyor.
Ancak akan su kültüründe öyle bir şey yok. Her üretim sezonunda zaten suyunuzu değiştiriyorsunuz. Komple suyu belli periyotlarda değiştirip çıkartıyorsunuz suyunuzu. Yani şöyle düşünün.
Hı hı.
Her üretimde toprağınızı komple değiştirmiş oluyorsunuz. Alt zemini komple değiştirmiş oluyorsunuz. Besin elementlerini tazesini vermiş oluyorsunuz burada.
Evet, evet,
Yani bu tamamen sağlıklı bir üretim sistemi. Herhangi bir şey olmaz. Şöyle bir durum var. Sağlıksız olan yerde bitki yetişmez zaten.
evet, evet.
Öyle bir şeyimiz var. Burada hormonsal bir gübre veyahut da bir madde kullanımı kesinlikle yok. Çünkü 40 günlük, 45 günlük yetiştirme periyotları gayet sağlıklı, doğal, marul için doğal bir yetiştirme süreci. Normal toprakta da, iklim şartlarında toprakta da 35-40 günde marul üretilebiliyor.
Peki burada yıllık ne kadar bir hedef var?
Yıllık
Yani yılda üretim
yaklaşık benim daha önceki yapan arkadaşlardan gözlemlediğime göre kış aylarında bir 2 aylık bir ara verme durumu olacak.
hı hı.
Isıtma olmadığı için, ısıtma maliyetleri yüksek olduğu için daha sonrasında devam eder ki bu yaklaşık 6-7 hasat demek.
Ay sürse hı hı, ha, hasat demek.
6 hasatta 500 metrekare yerden 30 bin adet marul almak demek. Bunu %10, %20 gibi fire verirsek 25 bin adet marul demek bu. 500 metrekare alandaki dönümde 50 bin adet marul yapıyor.
Evet,
Bu da yaklaşık ki şöyle düşünün.
evet.
3 dönüm bir üretim seramız olsa Ünye'de kış boyunca, yani kış değil sene boyunca 3 dönüm bir alanın bütün Ünye'nin pazarına yeten bir şeyi çıkacak.
Marul ihtiyacı çıkacak.
Yani ihtiyacı karşılayacak.
Belki ürün çeşitlendirilebilir.
Yani ürün çeşitlendirilebilir. Şöyle ki bu bölgede güneş alım şeyi süresi uzun olmadığı için yani bir domates yapmak şey değil.
Evet, çok doğru.
Kışın domates
Çilek yapmak belki nispeten.
çilek yapmak biliyorsunuz şeyde Fatsa'da üretim yapan çok güzel üretim yapan bir arkadaşımız var 4,5 dönüm üzerinde ki başarılı şu anda ilk senesi olmasına rağmen herhangi bir sorun yaşamadan başarılı bir şekilde devam ediyor çilekte.
Evet, evet, evet.
Çilek de çok bu bölge için çok avantajlı bir ürün haline geldi. Yılın 12 ayı üretim yapabiliyorsunuz iklim şartlarında yani burada belli bir yılın belli bir ayı burada üretim yapılırken işte yüksek bir kesime biliyorsunuz Karadeniz bölgesinde Ordu'da yarım saat şehirden uzaklaşsanız 400-500 rakımlara çıkıyorsunuz.
Tabii.
Yani 20 dakikada çıksanız bir Tekirdağ'a çıkmış olsanız 400-500 rakımlara çıkıyorsunuz. Rakım yüksek olan yerlerde olan çilek çeşitleri var. Çilek çok avantajlı bir bitki yani üretim çiçeği ve karlı bir üretim kalemi.
Hı hı. Üretim tekniği açısından. Hı hı. Talebi olan bir ürün.
Talebi olan Talep fazlası olup arz eksiği olan bir ürün. İşte talep ediliyor ancak Akdeniz bölgesinden bu tarafa geldiği için nakliye masrafları da maliyetleri de çok olduğu için giderek de yükseliyor.
Çok yüksek ve giderek de yükseliyor. Evet, bölgemizde üretmek çok daha anlamlı. Yerinde üret, yerinde tüket.
Yani nakliye masrafı şimdi bugün diyoruz akaryakıtın litresi 40 lira oldu.
Bu marul için de böyle. Çok büyük paralar.
O zaman yerinde üretelim. 40 liramız cebimize kalsın.
Aynen öyle. Peki bir soru daha. Bu şimdi sera kurulacak, faaliyete geçecek.
Hı hı.
Ne kadarlık bir süremiz var? Yani ne kadar da bir anahtar teslim yapacaksın burada?
Yani şöyle geçen haftaki yağışlar olmamış olsaydı bugün artık yani önümüzdeki hafta fidelerimizi atmış olacaktık.
Hı hı.
Yavaş yavaş fideleri suyun içerisine bırakmış olacaktık. Şu anki hedefimiz 10-15 gün içerisinde burada fideleri suyla buluşturmak.
Evet. Yani 15 gün sonra bu çekimi tekrarladığımızda hidrofonik sistemin başında bir marul hidrofonik sistemde nasıl beslenir, nasıl üretim şeyine gelir, formuna gelir, bunu rahatlıkla anlatabileceğiz.
Yeşillenecek buralar. Hı hı. Hı hı. Tabii tabii. 15 gün içerisinde isterseniz değişik periyotlarda gelin burada. Şehre de yakınız zaten.
Evet, çekim yapalım.
Yaklaşık bir 8-10 kilometre bir uzaklıktayız Ünye merkezi. Uzaklıkta bir yer. İstediğiniz zaman çekimi yapın. Hem insanlar gelişimin nasıl olduğunu görebilir.
Nasıl olduğunu, aynen öyle.
Her şey açık, şeffaf, kullanılacak olan besin elementleri açık bir şekilde, ruhsatlı, tamamen hiçbir şekilde şeyi yok. İnsan sağlığına zararlı bir maddesi yok.
Hı hı.
O şekilde düşünebiliriz.
Şahane. Çok teşekkürler. Eline koluna sağlık. Bu hidrofonik sistemde kullanılacak aparatlarda dan kısaca bahseder misin? Bir de bizim üreticimizi bu konuda sonuçta bu üretimi yapmak konusunda da teşvik edebilirsin, söyleyebilirsin.
Yani teşvikler konusunda şöyle söyleyeyim. Biraz alt bilgi olması gerekiyor bu işlerde.
Evet, yani ben aslında onu kastetmiştim.
Alt bilgi.
Yani hidrofonik üretim herkesin bildiği ve kolay yapılabilecek bir şey değil. Biz alışmışız çok yıllık bitkileri hiçbir iş yapmadan üretmeye.
Şöyle bir şey var.
Fındıkta.
Profesyonel üretimde kesinlikle idare olmuyor. Bitki neyi istiyorsa aynı dakikasında saatinde vermek gerekiyor.
Evet.
Kararları çok hızlı almak gerekiyor. Çünkü bizim yetiştirdiğimiz hele ki su kültüründe yapılan bu işlemlerle yani biz buraya marulları koyacağız.
Evet.
Koyduğumuz marullara buradan şu spagetti borularımızla <clears throat> su vereceğiz.
Evet.
Burada her 15 dakikada bir 15 dakika su akışı olacak. Ki düşünün burada bir 15 dakikanın aksaması demek bu bitkinin tamamen ölmesi de demek. Yani hepsinin tamamının ölmesi gerek, canlılığını yitirmesi demek.
Evet. Canlılığını yitirmesi demek. Burada kaç kat olacak? Kat olacak mı?
Kat değil, sadece tek tezgah üzerinde tek sıra şeklinde olacak. Katlı sistemi yapamadık burada.
Evet.
Şu anda ona şey yapmadık. Çünkü arkadaşlar da bu işin yatırımını yapan arkadaşlar da ilk defa yapacak bu işi.
Çünkü o biraz daha maliyeti yüksek bir iş.
Maliyeti yüksek, biraz profesyonellik gerekiyor. Biliyorsunuz yatırımlarda insanlar yatırım yaparken önce bir şeyi görmesi gerekiyor. Demoları görmesi gerekiyor.
Tabii.
Aslında burası Ünye için Görsel açıdan, demo açısından, örnekleme açısından çok fırsat bir sera olacak.
Fırsat. Ünye'de de tek olacak burası değil mi?
Ünye sınırları içerisinde tek olacak.
Tek olacak, evet.
Kumru'da bu işi yapan 500 metrekare, 600 metrekare alanda bir arkadaşımız var. O yapıyor. O hatta kendi besin elementlerinin formülünü kendisi üretmeye başladı. Kendisi yapmaya başladı. Artık dışa bağımlılığı, formül bağımlılığını şey yaptı, kurtuldu ondan.
Evet, evet.
Kendisi yapacak. Yani formül bağımlılığı derken bir besin elementini başka yerden almak ya da formül yaptık ya, afaki rakamları olan bir danışmanlık ücreti tutan bir şey değil.
Değil, evet.
Ki buradaki siz 5 kez üretim yapsanız yılda bir kezini sadece besin elementine harcarsınız. Bir kez yani bir parti üretiminiz besin elementleri, su faturanız, elektrik faturanız kendi maliyetlerinize gider.
Amorti eder.
Gerisi tamamen fide maliyeti olarak cebinizde kalır. Fide maliyeti ve yapmış olduğunuz satış cebinizde kalır. Burada özverili olmak gerekiyor.
Peki su konusunda burada nasıl bir su temini yapılacak?
Yani
Arazide su çıkıyor mu ya da şehir şebekesi mi kullanacak?
arazide iki tür suyumuz var. Birisi kaynak suyu olacak.
Hı hı.
Onların ölçümleri, tahlillerine gitti. Biri şebeke suyu olacak. Şebeke suyunun ölçümlerini, tahlillerini gönderdik.
Hı hı.
Ancak değişik zamanlarda almamız gerekiyor şeyi. İşte yağmurlu havada gönderdik şimdi. Geçen hafta yağmur yağdı. Bir fırsat aldık.
Hı hı.
Şebekeye bir şey var mı, değişim var mı diye ona baktık. Şimdi bir de birkaç gün sonra yağmursuz bir havada suların artık kendi stabiline girdiği zaman bir tahlile göndereceğiz. Bir değişim var mı bu aradaki şeyde? Bunlar önemli şeyler.
Tabii. Değişim var mı?
Her
Yağmurda anyon katyon sayısı değişiyor mu?
tabii
Ya da mikroelement değişiyor mu? Mikroorganizma, bakteri değişiyor mu?
bakteri geliyor mu? Yani şöyle bir durum var. Burada zararlı bakteriler değil, yararlı bakteriler de bizim işimizi görmüyor burada.
Tabii.
Bizi zor duruma düşürüyor.
Tabii. Sıkıntıya sokabilir. Evet.
Her kaynak suyu olmuyor, her istediğiniz su olmuyor. Yani şöyle olmuyor. Tahlilini yaptırmadan, analizini yaptırmadan, içinde ne olduğunu bilmeden ki su kullanamıyorsunuz.
Hı hı. Kullanmak doğru değil.
Onun içinde ne olduğunu bileceksiniz ki siz ilave edeceksiniz ya da onun içindeki fazlalığı çekeceksiniz.
Evet.
Mesela pH yüksekse suyun pH'ini düşüreceksiniz.
Evet.
Düşükse eğer yükselteceksiniz.
Bitkinin istediği pH seviyesine regülatörlerle getirmek lazım.
Tabii. Tabii düşükse eğer zaten otomatikmen pH'i yükseltecek şey.
Evet. Çok teşekkürler. Senin eklemek istediğin bir şey var mı? Ekstra bilgi olarak dediğin gibi periyodik olarak 2-3 günde bir gelip burada gelişimleri videolaştırabiliriz.
Tabii tabii.
Eline emeğine sağlık.
İstediğiniz zaman gelin.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Kolay gelsin.
Sağ olun.